Üstümdekileri çıkarmadan fuck me şu an a. Oğlum Türkiye'de neden herkes şarkı yapıyor ya? Lan birinize durun ya. Birinize sosyal medyada fenomen olunca şarkı yapmayın. Ne olacak? Bir yerleriniz mi eksilecek? Ama hayır. Herkes gereksiz şarkılar yapıyor. İnsanların ağzına dolanıyor. Bu seferki ismi tahmin etmeye çalışın bakalım. Twitch Türkiye'nin en büyük ismi nympea. Kendisini gerçekten çok severim. Yayınları gayet bilgi odaklı, insanları eğlendiren, milyonlarca izleyiciye hitap eden bir kadın yayıncı. Tahmin edin bakalım nasıl bir şarkı yapmış.
Baby baby şey yatırım neredeydi? Baby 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 dedi seslen bana daddy daddy. Pembe grinder Nike Pro Titan fotoğrafı kaydır like boom. Gördüm aşkım gözlerin baygın Pink kitty tarzım hep farklıydım. Senin pussy black iyi gör flex. Ortamdayım direkt tek başıma evet. Pisi pisi kedicik diğer adım Misa Misa anime type. Anlayamaz bu senin kafa.
Of, yemin ederim artık beynim çürümeye başladı. Sosyal medyanın içeriğinde o kadar kötü şeyler var ki. Öncelikle kısaca şarkı bok gibi. Sadece bunu söylemek istiyorum. Onun dışında bu karı resmen bir manyak ya. Yaptığı şeyler inanılır gibi değil. Bu arkadaşın Twitch'te uyguladığı konsept bazı problemleri olan, psikolojik hastalıkları olan insanları yayınlara davet edip onlarla birlikte dalga geçmek ve insanları eğlendirmek. Gerçekten beş para etmez bir kariyeri var kendisinin. Aynı zamanda kendisinin Beyaz Kurt'la da problemi var. Beyaz Kurt bunun hakkında bir video çekmişti. Olanları anlatmıştı. Kendisi de davayla karşılık verdi. Şu an dava süreci sürüyor. Bu konuda zaten kimi desteklediğimiz ortada. Bu arkadaş izlenmemeye başladığı zaman da Eray Özkenar gibi büyük yayıncılara sallamaya başlıyor. Bütün amacı para. Peki kanka bize bu kadar şey anlattın, bizden ne istiyorsun diyebilirsiniz. Arkadaşlar sizden istediğim tek şey bu tür insanlara prim vermeyin. Şarkılarını dinlemeyin, yayınlarını izlemeyin. İnanın bana başka birinin acısı size mutluluk vermemeli. Bu da psikolojik bir sorun zaten. Nympea'nın da bu şeye kalkışmasının nedeni muhtemelen Spotify'dan 3-5 kuruş para vurmak istemesinin nedenidir. Başka hiçbir olayı yoktur. Kendisinin müzikle alakalı tek bir bilgisi dahi olduğuna inanmıyorum. Zaten sosyal medyada şarkı yapanların birçoğunun müzikle ilgili bilgisi yok. 3-5 tane PR çalışmasıyla bir şekilde müzik piyasasında üst yerlere geliyorlar. Bu da doğru değil. Gerçek sanatçı görmek istiyoruz artık. Nympea hakkında daha fazla söyleyecek 3-5 bir şeyim var aslında. Kendisi tamamıyla bomboş bir kafa. Sürekli makyaj yapıp kendisini anime kızına benzeten bir kadın. Öyle söyleyeyim. Daha başka hakkında söyleyebilecek bir şeyim yok. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Biraz bunu kısa kestim. Kendinize dikkat edin. Bay bay.